22 Mart 2022. Hava sıcaklığı 0 derece. Durmak bilmeyen <clears throat> bir kar yağışına maruz kalıyoruz. Yavrum sen neye uçuyorsun acaba? Niye? Niye uçuyorsun acaba? Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, şu kara bak. Allah'ım, kovanın önü kapanmış. 22 Mart. Evet. Evet, şöyle. Gece saat 3'te başlayan yoğun kar yağışı hala devam ediyor. Kovanların önüne kadar kapatmış. Evet. Durum bu.